Arkadaşlar bir kaçak dönek var. Nereye gitti?
İleride gidiyor.
Gidiyor mu?
Ha bak şu bayramın oradaki uçan giden.
Ben kamerayı açana kadar.
O değil, bir de dayının çıkarsa Yakup bak sen işe.
Dayısını çıkan orada.
Ekşin olur. Yakup yakaladı deriz.
Bana bak. Serhat abi.
Akşam kaçağımız bakalım gelecek mi? Bu saatlerde genelde kaçak oluyor.
Arkadaşlar bir de ben varım.
Tuncay buradaymış ama önemli değil, onu göstermeyeceğim.
Niye?
Sulanma.
Ben çıkarım.
Hayır göstermiyorum.
<laughs>
O.
Ya illa çıkacağım diyor ya.
Evet çıkacağım.
Hayır arkadaşım.
Hiç sulanma ya.
Ben süper kahramanım.
Ahmet dönek iniyor bak orada.
İşte.
Veriçinin orada bak.
Aa orada.
Baba ben neyim sence?
Dönek gidiyor arkadaşlar.
Ne kahramanıyım ben?
Şey?
Sen Şero kahraman. Dama attı lan o. Var mı orada kuş besleyen?
Nerede?
Güngörlerin 2-3 bina arkasında. 2. Çatının arkasına indi.
Ben
Bak Güngörleri say.
2 üçüncüde.
1, 2, o iki binanın arasına.
Kuru yemişin üstünde. Kuru yemişin üstünde.
3.
He, araya attı.
2 ve 1'in arası ise ortası ise 2,5 1. Yok.
Arkadaşlar şöyle yapayım. Şu araya attı.
Erkeği getirdi ya.
Nerede?
Ben şu an kamerada göster. Şurada boşluk var. O boşlukta bir yere attı ama orada kuş besleyen yok.
Güneş geliyor, şöyle yan bakıyorum.
İyi de Ali abim Mümine vermek.
Bir döneğe indiremediniz be.
Celal abim şeye, koçu Utku'ya vermek istiyor. Sen beslemek istiyor.
O nereden çıktı lan?
<laughs>
Bir kişi daha Instagram'da yazdı o dönek benim diye. Ben de yazdım. Şeyi, cinsiyeti ne? Markasında ne yazıyor?
Cinsiyeti dönek zaten.
Dur şimdi. Ya cinsi erkek mi dişi mi?
Abi sen şimdi bir dakika. Serhat abi. Bu kuşu besleyeceğim mi beslemeyeceğim mi?
Markasında ne yazıyor? Kanadındaki uğur hangi kanatta?
Bana söyle. Yemin et.
Harbi mi size? Mümine giderse gel.
Bir de yazar ki unuttum. Unuttum yazın ne saçma.
Serhat da besleyeceğim diyor döneğe.
Verin mi?
İşler karışık.
Sen bak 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 şu çerçeve. Ali mi?
Dönek arkadaşlar çok güzel olunca sahip olan çok oldu.
Ben bilmiyorum abi.
Bizim de kafamız karıştı, o yüzden kimseye vermeyeceğiz.
Ya yalan söyledikleri nereden belli? Hepsi aynı kuşu nasıl
Bir de
Sahip olabilirler değil mi?
olabilir? Evet.
Bunu nasıl çözmemiz gerekiyor Tuncay?
Bunu nasıl çözmemiz gerekiyor? Bizde kalması gerekiyor.
İşte bu.
Onlara vermeyelim.
Ya da şöyle yapalım mı?
Ya da çekiliş yapalım.
Heh. 100 kişi yazdıysa bu dönek benim diye aralarında çekiliş yapalım.
Oturdum burada.
Kazanana da vermeyelim.
Ben bir şey diyeceğim. Eymen nereden çıktı?
Eymen şimdi senin yanından geçti.
Aa görmedim.
Aa, ayakta uyuyorsun Tuncay.
Benle beraber o inseydi yakalansaydı beraber aldık.
Şapkanı çıkar biraz güneş al şeyini, kapşonunu.
Gel amca sabahki şey geldi mi tekrar?
Yabani buralarda geziyor. Karnını doyurdu gitti.
Ben
Bir kaçağı yakalayamadın.
Yok abi yine çıktı oğlum. Ben sana öyle söylüyorum.
Konuşuyorsun ya.
Ben bu işi anladım. Ben
Eymen de bir...
Kaçak mı o yabani?
Ya öylesine işte ağız alışkanlığı.
Öyle uçuyor.
Enseme paramla alayım abi.
O dönek orada mı acaba? Sanki damda duruyor ha. Çıkmış yukarı.
İsteyecekler bana para verdiriyorsunuz. Hiçbir şey diyemiyorum abi. Hiçbir şey diyemiyorum. Zaten devlet para verdirmiş. Bir şey dedi ki para bana
Ha Serhat abi, bu devlet kaç paradan hesaplıyor günlüğünü? Siz konuşuyordunuz yok.
Eğer bu göremiyorum uzaktan.
Eyvah.
Şu an bilgisayarda belli olur ama orada bir şey var. Dönek zannettim ama olmayabilirdi arkadaşlar.
Serhat abi.
Ben sana hiç yakıştıramadım.
Burası çok sıcak ya.
He.
Arasana.
Burası öyle.
Biraz sonra soğur oğlum. Dün bu saatte birden buz kesti.
Ulan o deli kaçırmıştır. Vallahi kaçırmış.
Ali, Ahmet gözün keskin mi?
He.
Bak o çatıda
Bu şey.
Duruyor hala, duruyor.
Baba bunu çıkarttım sonra
duruyor değil mi?
Hey masa.
tak.
Zoomladım. Yok.
Baba soğuk olursa takacağım.
Sen şimdi nereye okullar mı?
Tamam. Dönek var da ta Güngörlerin arkada.
Bir dakika, kırmızı orada şimdi buradadır.
Aynen orada duruyor kuş.
Yavrularını buraya getirirler.
Kalkar belki gelirse ikinci döneğimiz olur.
Celal amca zoomlasana mı?
Dönekten şansımız açılır. He?
Niye gelmiyor kuşlar orada?
Zoomlasana bir oraya.
Baktım demin.
Evet.
Zoomladım ama bilgisayarda görebilirim.
Yılmaz abi diyor ki gelsinler kuşlar istediğini alsınlar diyor, beğensinler diyor.
Tuncay, muhabbet kuşu bile indiriyorduk biliyor musun bugün?
Sen adam bir tane şey çok mu görünüyor?
Geldi şu Kamil evin anahtarı yoktu.
Baba evin anahtarı olsaydı bizim muhabbete eş geliyor.
Yoksa yakalardık. Serhat indirdik kuşu buraya lan. Şeyin kümesin üstüne geri kalktı. Bu kuş muhabbete kuş gösterdi, kuş indirdik.
Muhabbet
Var mı tarihte, kuşçuluk tarihinde?
ne oldu? Kimi yakalayamadınız mı?
Yakalayamadık.
İnmedi buraya ya. Tam iniyordu. Ben kuşları kaldırdım.
Bu kuşları gösteriyordu.
Görmemiştim. Kuşları bir kaldırdım.
Gitti çanağa kondu sizin balkonun karşısında.
O tarafa gitti.
Arıyoruz. Ulaşamıyoruz. Bu, en son buna ulaştık. Bu da dedi ki anahtar yok bizde.
Bana nasıl arayıp ulaşamadın?
Sana değil.
Sana değil.
Sen evde misin, seni arayalım.
Ha, ne bileyim öyle dedi.
Hayır, evdekileri. Kuş olsaydı var ya, sizin balkonun şeyine koy mermerine, hemen kuş gelecek.
Sen şimdi...
Ahmet ses yaparak çağırdı.
Aa kalktı amcaoğlu dönek kalktı.
Evet, döneğimiz kalkmış orada. Bakalım akşam kaçağımız olacak mı? Döneği döndürebilecek miyiz? Ama Ali, Ahmet.
Geliyor lan dönek abi.
Ahmet hiç ilgilenmiyorsun.
Üstüne geliyor bak.
Kuş geliyor. Saklanın.
Gelmiyor bu tarafa, inmiyor ya. Her yere dönüyor, buraya dönmüyor.
Tamam boş ver onu.
Nazara geldik, nazara.
Kuş gösterme, bırak onlara git.
Aynen.
Engin'e iniyor, bize inmiyor.
Aynen.
Oraya inmeye çalışıyor, buraya
Nazara geldik, nazara.
Karaman.
çalışmıyor.
Dönmüyor zaten. Bu nasıl dönek?
Dönüyor.
Görmedim.
Ya kanat alıyor, burgu yapmıyor.
Karapanda.
Yok yok, burgu yapıyor. Yakup gördü. Yakup ne dönüyordu?
Böyle istediğin zaman
Neydi? Şıracının şahidi neydi?
Yakup'un istediği gibi dönüş yapıyor.
Yalancının şahidi şıracı.
Yalancının yok. Turşucunun şahidi mi şıracıydı? Neydi arkadaşlar?
Öyle bir şeydi ama.
Öyle işte, bunlar da onlardan biri.
Ali amcama getirmiş Celal amca.
Nereden almışlar bunu?
Atasözlerine hiç iyi değilim.
Bu hırsız ne geziyor lan burada? Tipe bak ya.
Hani bunun maskesi nerede Celal abi?
Maskesini takmadı.
Ne vuruyorsun ya?
Onu yapamam.
Vurup biraz.
Büyüksün abi.
Aa bak geldi.
Oraya mı gitti?
Kuşlar penguen gibi ya. Penguen gibi.
Bak Neco'ya inecek kuş ha.
Gel.
Ya çatı yere hep sarıyor ya.
Dönek mi?
He.
Dönek oraya mı geldi?
Tavus kuşu gel. Bu tavus kuşu, şu flamingo.
Yakup döneği yakalarsak sana veririm.
Vermeyelim ya, eş vuralım.
Eşek gibi. Bunlar kuş mu horoz mu belli değil.
Gelmeyecek ne de olsa.
Öyle Yakup yakalarsak senin olsun lan bu.
Nereye gitti?
Aa bak Necabilerin çatının.
Sana bir söyleyeyim, size o kuşu yakalayın bana vermezsiniz zaten.
Yok vallahi veririm bak.
Yakalanmışını ver.
Yakalanmışını ver.
Yakalanmışını vermem de onu veririm.
Bitirdin mi?
Aha.
Ya ceketin cebine ceketi de gardırobuna koymuş.
Ulan bu gavur Neco'ya gider iner. Bu gavur da bize kuş vermez ya.
<laughs>
Vallahi billahi vermez. Bu aha bak aha vallahi inecek bu gavura.
Mavi döneğe bak.
Yakala Ahmet, vermem Yakup'a ben. Sen rahat ol.
Ağan geldi.
Ahmet yakala, ben Yakup'a vermem.
Ağan geldi. Çökte kal. Yakup çök.
Gel.
Yakala Ahmet, Yakup'a yok.
Hayvan.
Yakup'a yok. Buraya inmiyor Ahmet'in dediği gibi ha.
Vallahi buraya...
Ahmet aşağı Şükrü'nün oraya.
Damcı lan bu.
O rahatsız o kuş, ben size söyleyeyim.
Ali abi evde şimdi 7 tane rengarenk şapka var.
Ali teşhisi koydu. Rahatsız diye. Bakayım zoomlayayım bakayım. Nerede herif?
Bana yok oğlum, ben vermem. 100 kağıdı veren alır.
Buradan daha iyi zoomlarız. Arkadaşlar dönek bu.
Nasıl ya?
Bizden başka her yere iniyor. Şansımız dönekten açılmıştı. Bakalım bu da gelecek mi?
E sana vereyim onları da şey yapalım.
Akşam kaçağımız olacak mı az sonra? Like atın, totem yapın arkadaşlar. İkinci dönemimizi yakalayalım. Dün bir tane yakaladık.
Ali hakikaten niye eve kayboldun?
En az 10 kişi yazdı bu kuş benim diye.
Ben nereden gittim bu arada?
Böyle çok kişi yazan
Aslı arabanın aküsü de bitiyordu.
He?
kaçakları da sahibine vermeyeceğiz.
Benim arabanın. Aküsü de bitiyordu benim arabanın aslı.
Bana ne oğlum, ne yapayım ya?
Oha lan akü nasıl bitiyor hemen az kaldı.
Aa kalkmış herhalde oradan.
Eşek gibi oraya park ederken dörtlüye bastım biliyor musun?
Ben
Arabayı park ettim, dörtlü yandı.
Aynen kalkmış.
zoom'dan çıkarken sen kuş gösteriyordun.
Dörtlü yandı.
O kuş kalkmış ayakta gibi.
Ben zoom'dan çıkana kadar kuş kalkmış oradan. Oğlum 50 yerden arkamdan etrafımdan geçiyorsunuz. Ben ne yapayım? İstemiyorsunuz bu adam video. Ulan Şükrü indirmez mi bir de?
Aa çatıda tam uca çıkmış ya.
Uca mı çıkmış? Bunlar...
Ya Ahmet bak.
Ha orada ya. Kuşçu muşçu olmaz bunlar ya. Yok kuş kalktı gitti bilmem ne.
Şu sabunu baskele mavi baskele mi?
Uçmak için hazır duruyor da.
He lan harbiden ha, onu atsana bir.
Havayı hesaplıyor. Suyu hesaplıyor. Nemi hesaplıyor daha doğrusu.
Tekeri maskeyi de düşürdüm ama onu döneye kuş gösterdim.
Tam çanağın yanında arkadaşlar.
Erkek var ya. Sete çıkmış, kaldırdım yere düştü ama.
Kuş mu düşürdünüz?
Aşağı Erol'ların çatıda.
Öldüm ya, bomba önüme düştü.
Hangisi?
Yok.
Akşama kadar kuş uçurduk, bir tane düşürmedik lan. Serhat geldin düşürüyorsun. Sonra da diyorsun ki Ali kızıyor.
Burada ya.
Hani lan?
Anam bacağın oradaydı.
<laughs> Burada yalan diyor. Yine bacağın arkasına saklanmasınlar. Saklanıyor gidiyorlar oralara. Naci'nin oraya bakın, oraya gelmiş olabilir.
Aldı kuş mu kaçtı?
Şimdi düşürdük ya.
Hayır, buraya gelmek için Naci abinin çatıya atlıyorlar bazen.
Yakup. Buna bir bak yakaladık.
Aa bak dönek kalktı geliyor. Aa bak indirdi.
Saklanın, saklanın.
Oraya iniyor ya, gelmiyor.
Görünmez olabilir.
Onlar...
Kaçın. Saklama.
O Caner bana hareket mi çizdi?
İndirdi herhalde Caner kuşu.
Yok, Caner sanki bana bir kol uzatıp, eğer Caner o hareketi bana yaptıysan ben o kolu ne yapacağımı iyi bilirim. Oradan sanki bir
Aa bak Şükrü'lerin tavana gitmiş.
hareket yaptı. Sizin kuş mu?
Ha.
Nerede hani?
Şunun bacada bak.
Ha orada.
Anne ya.
Anne nerede?
Bak kamuflaj olmuş.
Ben niye göremem?
Dur ben de görürsem size çekeceğim.
Sen nerede
Güneş yapmayayım, güneş.
Bak.
Dur bak şimdi.
Güneş gelmesin.
Şey yumurtlayacak.
Oha.
Bakayım.
Sen şimdi eğdiğim zaman kaybedeceğim ben onu. Arkadaşlar bizim kuş Serhat düşürmüş.
Aa gördüm.
Oraya nereye geçti insan?
Oh my god.
T nerede ya?
Oha şurada lan önümüzde Tuncay.
He, şöyle.
Ben buradan göremiyorum ha.
Tuncay bak şurada önümüzde.
Ah gel. Gördün mü Tuncay?
Aa gördüm şurada.
Eğdim kamerayı.
Baba harbi <laughs> kamufle olmuş ya.
Şükrü yakalar onu ya.
Kamuflaj, kamuflaj.
Oğlum sen o gömlekleri giyince böyle huyların da değişiyor.
Söyleyemedim lan.
Konuşma tarzın da değişiyor ha.
Komik.
Lan Serhat abi.
Orada var mı?
Sen döneyi Mümine mi verdin?
Bakalım dönek gelecek mi arkadaşlar?
Hayır Celal amca sabahki
Dönük. Dönek.
Öyle diyor.
yabani şu çatıda.
Ne?
Sabahki yabani şu çatıda.
He, o yavru vardır bir sürü.
Berat senin dediğin gibi buraya
Arkadaşlar dönek tepemizde.
Hiç bakmıyor lan buraya.
bakmadı bir de.
Ama bakmadı.
Bak oraya nasıl gidiyor? Hemen iniyor oraya.
Kamerayı açana kadar.
Bak buraya hiç bak.
Baba bir tane kuş yok.
Ne yok?
Bir şey Ali amcamın kanadı kesiyor. Bir de dün yakaladığımız yok.
Dün yakaladığımız ne lan?
Dün yakaladığımı verdim ben ya.
Şey Canerler geldi ya.
Neyi verdi?
Dün yakaladığımız.
Canerler geldi ya.
Hayır lan ense var ya.
Kime verdi?
Kime verdi?
Mümine verdim.
Niye?
Eserlik.
Sen...
Olsun oğlum bu özelliği niye verdi?
Aa arkadaşım bu Ali benim kümesimde kuş koymadı arkadaşlar. Hepsini veriyor ya. İstemiyor benim burada kuş bakmama.
Aa bak Sedat'ın oraya gitti bu sefer de.
Çaktırmadan veriyor ya.
Kanadı da yok.
Yakalamıyorum kaçak bundan sonra.
Belki de Sedat'ındır lan belli de olmaz.
Dönek mi Sedat mı?
Kanadı kesik de yok Ali amca.
Bilmiyorum oraya gitmiş ki.
Ali amca
He?
Aa atladı. Aa düştü.
kanadı kesik de yok.
Yola düştü. Baskı düştü. Camın konamadı aşağı düştü.
Sizinki olmasın.
He o zaten. Duvara çarptı aşağı düştü.
Ahmet koş. Ahmet koş. Koş lan. Hala burada lan. Şükrü işe yarayacağı zaman zaten yok ortalıkta.
Yakup yapmış kesmiş.
Ya abi. Ahmet der ki Mümin abi kuşu veriyor der.
Baskamız az önce şurada bacadaydı.
Yakup onu da yap, şey içer, Ahmet içer, Celal abi içer der ki Yakup yaptı.
Şükrü'nün oraya geçeyim derken aşağı düştü.
Ulan başına taş düşse şey gibi yaptınız lan beni.
Yakup senin yüzünden benim videolarım izlenmiyor. <laughs>
Dönek geri geldi ya.
Ya o inmez o ya.
Yakup o kuş buraya inecek biliyor musun? Onu biz yakalayacağız.
Çok mu naz yapıyor? Yakup olduğu için inmiyor. Bak Yakup senin nasıl gelecek?
Yok o kuş gelecek Yakup'a vereceğim onu.
Ben vermem oğlum ya.
Sen niye bizim vermek istemediğimiz kuşlara veriyorsun?
Selamünaleyküm. Ahmet hayırdır beni aramışsın?
Sizin istemediğiniz kuşu veriyor, istediğiniz.
Yok yok kaçak ben de kuş gösterdim de inmiyor çakal ya. Hala uçuyor o Turan abinin üstü şey Turan abi Bayram abinin üstünde duruyor.
Bizde alay ediyor.
Gerek yok ya. Bizim değil.
Bizde kafa buluyor.
Ben yeni çıktım da şimdi gördüm. Tamam tamam, görüşürüz.
Yine gitti indi.
Hadi eyvallah.
O kuş onun kuşları.
İndi onların. He, onun muydu? Dönek ne oldu?
Dönek gitmiş ya.
Dönek gitti.
He, ben orada doluyor diye orayı çekiyorum. Seçemiyorum ya buradan. Hayırlısı olsun be gülüm.
Vallahi Ali abi yediğim hakaret Türkiye Cumhuriyeti kimse değmiyor.
Ne?
O yediğimiz hakaret var ya, ben hiçbir yerde yemiyorum.
Bak Şükrü'nün kuşu gelmiş yine buraya bak.
Evet, ne alakalı?
Abi kuşu çok seviyorum.
Bak anladı yakalayacağımı.
Benim param yok abi. Bana bedava bana bedava abi.
2-3 kere yakaladım ya. Dur içeri sokayım.
Ben para vermem.
Başka yerde gidince
Duygu sömürüsü yapıyor.
Dün geçen karnı
Duygu sömürüsü
Abi bende
toktu.
yapıyor.
para yok abi. Abi onlar vicdansız, sen de
Sokamadım içeri.
He.
Heh.
vicdansız olacaksın. Onlar gaddar. Sen anlamıyor ki. Sen niye gaddar insanlar?
Şükrü'nün kuşunu yakaladım. <laughs> Sen misin telefonu açmayan Şükrü? <laughs> Geçen karnı toktu. Murat artistlik yapıyordu. Ulan o dur Tuncay kaçak var. Artistlik yapıyordu yakalayamasın diye. Murat ne oldu? Kendini kümese attı. Biz de kaçak bulamazsak, kaçak gelmese Şükrü'nün kuşunu yakalarız.
Ben bile aradım. Söyledim, söyledim. Bak ben bile arayıp söyledim.
Şükrü abi.
Dedim ki
Geçen karnı tok ya, nasıl olmuşsa Şükrü yemek yedirmiş, yakalayamadım.
Eymen. Duvar aynı karton gibi lan.
Murat da iddia ediyordu.
Ses geliyor, hayır öyle değil.
temsilcisen görüşebilir miyim?
Şey sesi geliyor.
Yine elim zoom'a gitmiş ama bu sefer çok gitmemiş.
Bekleyin dedi. Sizi müşteri temsilcisine aktarıyorum. 7 dakika bekledim, açmadılar.
Seni açmadılar bir
Arkadaşlar bu kuşu biz zamanında Şükrü'ye vermişiz, Aliler daha doğrusu. Şimdi onu bakıcı olarak kullanıyor.
Sisteme düşüyor. Arıza diyoruz.
Ama sürekli geliyor burada beleş yemiyor.
Bölgemizde bir arıza var.
Bizi sürekli takip edenler bilir.
Bu şey bölgemizde süren arıza var.
Tuncay bu hep gelip bizim yemimizi yiyor. Ne yapmak lazım?
Bakım şeyi var.
Yesin bir şey olmaz, onu da candır.
O nedenle diyor geçmeyin.
Ama bunun sahibi var.
Dur şunu alayım. Tüy var orada. Uçan tüy.
Ama sahibi var. Sahibi beslesin. Şu tarafa gel.
Evet beslesin o zaman varsa. Ben yok sandım onu.
Şükrü abine. He yok.
Ben onu yabani sandım.
Sahibi olmasa suyunu da yemini de verelim. Şimdi Şükrü abine bir şeyler söyle. Baksın şu hayvana.
Bakmıyor demek ki o vicdansızlık yapıyor, sonra da bize geliyor, bizden yiyor.
Tamam, Şükrü abine konuşur gibi konuşur musun?
Tamam.
Kameraya bak.
Kuşlarına baksın çok iyi, bize gelmesin bir daha kuşlar. Yoksa vermeyiz daha. Bir daha gelirse vermeyeceğiz.
Bu son olsun değil mi?
Evet daha vermeyeceğiz. Yoksa bizim olur.
Yem parasını verirse veririz.
Evet yem parasını versin bize verelim.
20 milyon güzel bir kuş alayım mı?
Kaç lira alalım?
100 lira.
100 lira.
Sen sıkıntı yok.
Var ya ben seni sevdim. Sen bu işi biliyorsun. Salalım mı şimdi?
Yok ya abi
Evet salalım.
Sen sal istersen.
güzel güzel. Yakaladık kuş ya.
Tamam.
Rengi be.
Güzel tut önce.
Ama ben korkuyorum ya. Elimde eldivenle korkar.
Eldiven var, nasıl korkuyor?
Adam yakalamış.
Korkuyor işte, o korkuyor.
2600 lira 90 diyor, başka bir şey demiyor.
Hayır hayır o korkmaz. Sen korkma, tut.
Eldivenle. <laughs> Ya baba ya.
İki yanından tut. Sal hemen ya. Hemencik sal.
Yok ben istemiyorum.
Kaç?
Yahu rezil ettin beni.
Hayır baksana.
Yedi seni.
Ama
Versene Celal amca.
Dur dur.
elim şey ya.
Tuncay'la biraz kafa bulayım.
<laughs>
Oğlum.
Kuştan korkmuyorum. Şimdi elimi kakalayacak.
<laughs> Kuştan korkmuyor, elini kakalayacak.
Gagalamıyor ki. Arada şeyleri bakıyorum tırnaklara.
Allah Eymen, sen de kuş yakalayamadın ama Şükrü'nün kuşunu salmak sana nasip olsun.
At.
Gitti yallah.
Alayım adamlar.
Yallah Arabistan'a.
Oha direkt Şükrü abinin oraya gitti.
Geçen böyle saldım, tekrar bizim kümese girdi. O kadar aç.
<laughs>
Ateş ediyorum ben ona.
Şükrü görüyorsun, çoluk çocuk seninle uğraşıyor.
Baba Şükrü abinin dışına aldım. Şöyle bir koydum. Aha bak direkt.
Ahmet nerede kaldı ya? Buldu mu acaba kuşu?
Ondan verdim.
Ahmet ortalıkta yok, dönek de yok.
Bizim kuş uçtu.
Gelmesin geri getireyim.
Nereden uçtu?
Bak uçtu oradan.
Oğlum yere düştü dediler.
Uçtu uçtu kuş uçtu.
O bizim değil lan o. Camın kenarındakiler Şükrü'nün kuşları.
Hayır hayır şurada bizim vardı ya kamufle olmuş dedi.
Tamam, Ahmet amcan niye gitti zannediyorsun? Yere düştü kuş.
Alo.
Camı tutturamadı pencereyi.
Alo.